Ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle 6. sınıf sosyal bilgiler dersimizde Karahanlılar yani İslamiyet'in yayılışına işleyeceğiz. İkinci üniteyi işliyoruz arkadaşlar. Sayfa 56'dan başlıyoruz. Ben bugün sayfa 56'dan başladım arkadaşlar. Fazla konuşmadan şimdi okuyalım. Karahanlılar Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam devletiydi. Karkul, Yama ve Çiğil gibi Türk boylarının bir araya gelmesiyle kuruldu. Devletin kurucusu Bilge Kül Kadir Han'dı. Satuk Buğra Han döneminde İslamiyet devletin resmi dini olarak kabul edilmişti. Bu gelişmeden sonra İslamiyet Türkler arasında hızla yayıldı. Karahanlıların şimdi burada gördüğünüz gibi Karahanlılar Devleti'nin haritası. Burada birkaç tane şehrinin göstermiş. Balkaş Gölü ve Aral Gölü varmış onların da. Bizim ülkemiz şu an nerede? Tam olarak bilmiyorum çünkü şu an buralarda değil. Bu taraflarda değil ve de eski zamanların olduğu için şekiller biraz daha farklıdır. Bakın arkadaşlar, burada olabilir. Hazar Denizi'nin oralarda ya da yukarı tarafta. Şimdi arkadaşlar bu haritada gördüğünüz gibi Aksu, Turfan, Yarkent, Kaşgar, Semerkant, Buhara gibi şehirlerimiz varmış eskiden. Karahanlılarınmış. Karahanlılar milliyetçi bir devlet özelliği taşımaktadır. Türkçeyi resmi dil olarak kabul ettiler. Türk İslam tarihindeki ilk medrese, ilk vakıf ve ilk posta teşkilatı kurdular. Ticaretin gelişmesi için ribat adı verilen kervansaraylar inşa etmişler hocam. Arkadaşlar pardon. Karahanlılar Orta Asya Türk Devleti'nin olduğu gibi yönetimlere doğru doğu batı olmak üzere iki yöntem esasında benimsemişler.
Bana karşı bir ilgin alakan var diye şüpheleniyor.
Arkadaşlar devlet işlerinin görüşüldüğü yer İslamiyet'in kabulüyle beraber divan olarak adlandırılmış. Bu dönemde kültürel alanda önemli çalışmalar yapılmış. Edebiyat alanında ilk Türk İslam eserleri Karahanlılar döneminde yazılmış ve Kutadgu Bilig Divanı Lügatik Tit Türk Atabetül Hakayık ve sayfa burada yok galiba, yanlış bölümde.
Ve Yusuf Kadir Han döneminden sonra Karahanlılar ikiye ayrılmış ve diğer devletlerin egemenliği altına girmişler hocam. Arkadaşlar. Sürekli hocam dediğim için pardon, özür dilerim. Şimdi bir sayfayı bitirdik. Bu sayfada size göstereceğim bir bölüm var. Arkadaşlar, burada Kutadgu Bilig diye bir adam var. Yusuf Has Hacip diye bir şeyi vardır. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından Uygur alfabesiyle yazılmıştır. Türk İslam edebiyatında ilk yazı örneğidir. Mutluluk veren bilgi anlamında gelmektedir. İdeal bir devlet yönetimi sistem nasıl olması gerektiğini açıklayan öğretici bir esermiş hocam. Arkadaşlar. Hocam dediğim için özür dilerim. Divanü Lügat Tit Türk Araplara Türkçe öğretmek amacıyla Kaşgarlı Mahmut tarafından yazılmıştır. Büyük Türkçe sözlük anlamına gelmektedir. Bu eser yalnızca bir sözlük değil, aynı zamanda Türk tarihinin en zengin bilgi kaynaklarından biridir arkadaşlar. Şimdi burayı okumuştuk. Gazneliler Devleti'ni ikinci bölümde sizlere okumak istiyorum. Bu Gazneliler Devleti'nin sayfa 57'yi haritasını inceleyiniz ve de yorumlara yazın. Burada Arabistan falan yazıyor. İşte ben onları sizlere daha sonrasında öğretmek istiyorum. Şimdi bakın gösterdiğim gibi olmuş. Buralar değişmiş. Bizans İmparatorluğu olmuş. Samanoğlu Devletleri, Gazaniler Devleti, Hindistan, Tibet, işte bu tür yerler böyle gittikçe depremler ve yerin altındaki bölümler sayesinde böyle şey olmaya başlamış. Şimdi sizlerle böyle gösterdiğim gibi bunları çalışıp gelin. Sizlere burayı okuyacağım ve sayfa 58, 59'u yapmamız için yani 3. üniteye geçene kadar hepsini okuyup bitireceğiz. Ve de anlatımını ben sizlere başka videolar, başka şekilde anlatmayı düşünüyorum. İyi akşamlar. Sizleri seviyorum. Kanalıma ve videoma abone olmayı unutmayın.